Merhabalar arkadaşlar. Bir videomuzla daha beraberiz. Bu videoda sizlerle beraber 7. sınıf İngilizce dersi 1. dönem 1. sınavını çözmeye çalışacağım. Şu anda size YouTube İbrahim Hoca kanalından sesleniyorum. Bizi ayrıca İbrahim Hoca 33, TikTok ve İbrahim Hoca.33 Instagram kanallarından da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Vakit kaybetmeden ilk soruyla başlayalım. Categorize the words diyor. Yani kelimeleri doğru kategorilere ayırın. Appearance biliyorsunuz görünüş, görüntü, dış görünüm. Personality de iç görünüm diyebiliriz. Kişilik aslında. Yani görünen özellikler ve kişilik özellikleri olarak ayıracağız. Şimdi handsome, isterseniz kelimelerle başlayalım. Yakışıklı demek bir dış görünüştür, dış özelliktir değil mi? Handsome dışarıdan bakınca anlayacağımız bir özelliktir. Punctual ise dakik, bir kişinin dışarıdan baktığında dakik olduğunu anlamasın. Onun kişiliğiyle ilgili tanımanız gerekir. Değil mi? Personality olarak, özelliği olarak, kişilik özelliği olarak geçer. Stubborn yine inatçı, değil mi? Stubborn bir kişilik özelliği, dışarıdan bakınca anlaşılmaz. Slim zayıf. Tabii ki dışarıdan bakınca bir dış görünüş özelliği. Outgoing dışa dönük. Out dış demek zaten. Outgoing dışa dönük. Yine bir kişilik özelliğidir. Honest bir kişinin dürüst olması yine kişiliğiyle alakalıdır. Overweight aşırı kilolu değil mi? Weight ağırlık zaten. Over aşırı, üst düzey. Overweight bir dış görünüş özelliği. Pretty güzel yine bir dış özellik, bir görünüm. Blonde sarışın değil mi? Şöyle dışarıdan baktığımız zaman anlayacağımız bir görünüş özelliği. Son olarak da stingy var. Cimri. Bir kişinin dıştan bakınca cimri olduğunu anlamayız. O onun kişilik özelliğidir. Dış görünüşler, dış görünüş özellikleri handsome, slim, overweight, pretty, blonde. Personality yani kişilik özellikleri ise punctual, stubborn, outgoing, honest ve stingy olacak arkadaşlar. Bu şekilde 20 puanı hanemize yazdırmış oluruz. Evet, ikinci soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Ne diyor? Şöyle kalemizi alalım. Match the adjectives with their opposites diyor. Yani sıfatları zıt anlamlarıyla eşleştirin. Hemen birinci arkadaşımız ne var burada? Old var, yani yaşlı. Zıttı nedir? Young'tır değil mi?
Tall, uzun biliyorsunuz. Zıttı nedir? Kısa, short. Polite, kibar. Rude, kaba, zıttı. Lazy, tembel. Hardworking, çalışkan, zıttı. Son olarak beautiful, güzel. Ugly, çirkin, güzel, çirkin, zıttı olacak şekilde gayet rahat bir şekilde 10 puanı hanemize yazdırıyoruz burada. Evet, sıradaki sorumuz write the comparatives of the adjectives. Yine sıfatların komparatif. Biliyorsunuz bazı pekiştirme durumlarında hani işte güzel, daha güzel, en güzel. Burada daha güzel dediğimiz komparatif, karşılaştırma halidir. En güzel dediğimiz süperlatif, yani en üst hali olarak karşımıza çıkar arkadaşlar sıfatlarda. Türkçemizde de olduğu gibi. Burada birkaç kuralımız var. Bazı düzenli sıfatlarımız var. Mesela burada buna örnek nedir? Young'tır, değil mi? Young ne oluyor? Komparatifler eğer düzenli ise sonuna er getiriyoruz. Younger oluyor. Bu birinci durum. Şimdi bazı durumlarda da irregular, yani düzensiz formlarımız var. Mesela good sonuna er getirmiyoruz da değişik bir hal alıyor. Ne oluyor? Better oluyor. Bunları bazıları bu durumlarda ezberlememiz gerekiyor bunları. Düzensiz olanlar. Bir de uzun, iki heceden daha uzun kelimelerde mesela burada ilk soruda olduğu gibi beautiful, beautifuler diye, değil mi? Söylemesi bile hani young, younger hemen söyleniyor. Ama beautifuler diye bir şey <laughs> söyleyemeyeceğimiz için ağzımıza da uymuyor. Beautiful ne diyoruz? Hemen bir başına bir more getiriyoruz. Dolayısıyla more beautiful daha güzel, yani güzel, more beautiful daha güzel şeklinde kullanıyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla Beren Saat is beautiful'ın komparatifi ne olacak? More beautiful than. Burada tabi onu da unutmuyoruz. Than, değil mi? Aynı Türkçe'de de Ali Ayşe'den daha büyük derken orada than kullanıyoruz. Burada da than şöyle biraz küçük yazdım. Şu kelimeyle bağlıyoruz, değil mi? Messi is nokta nokta Ronaldo. Messi is good'un ikinci hali neydi? Yazmıştık burada. Komparatif hali. Better than Ronaldo. Messi Ronaldo'dan daha iyidir. Tabi bu bayağı su götürür. I am nokta nokta my friend. Generous Neydi? Eli açıktı, değil mi? Cömert. Ne olacak burada? Uzun bir kelime. Generouser diye bir şey yok. I am more generous than my friend. Ben arkadaşımdan daha cömertimdir, daha eli açığımdır. My grandmother is nokta nokta my grandfather. Büyük annem büyük babamdan daha genç diyeceğim. My grandfather is ne diyeceğiz? Younger than my grandfather diyeceğiz. Her sisters are, kız kardeşleri, her brothers hardworking, kız kardeşleri erkek kardeşlerinden daha çalışkan diyeceğiz. Are ne dememiz gerekiyor? Hardworking uzun bir kelime. Dolayısıyla more hardworking than her brothers olacak. Lions, aslanlar, are nokta nokta zebras. Fast, are faster, değil mi? Regular, düzenli bir adjective. Faster than zebras. İstanbul is nokta nokta Ankara is bigger. Burada arkadaşlar aynı Türkçe'de de bazı kelimelerde olduğu gibi ne yapmamız gerekiyor? Bigger yazamıyoruz. Bigger, değil mi? Bigger than Ankara şeklinde yazmamız gerekiyor. Yazarken de okurken de burada bir vurgu yapmamız gerekiyor. Dolayısıyla kelime türemesi oluyor. Harf türemesi oluyor. İstanbul is bigger than Ankara şeklinde yazıyoruz bunu ve söylüyoruz. Dolayısıyla burada 14 puanı hanemize yazdırmış oluyor. Evet, üçüncü soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Match the equipments with the pictures. Ekipmanları resimlerle eşleştirin. 10 puanlık kolay bir soru. Burada baktığım zaman 2, 4, 6, 7 tane ne var? Ekipman var ama 5 tane resmimiz var. Demek ki 2 tane kelime artacak. Dolayısıyla dikkatli olmamız gerekiyor. Şimdi bakalım, isterseniz kelimelerden gidelim. Trainers, spor ayakkabılar var mı burada arkadaşlar? Var. Trainers. Evet. Helmet, kask var mı burada? Var. Helmet. Goggles, gözlük, değil mi? Deniz gözlüğü. Var mı burada? Şöyle bakıyorum. Yok. Gözlük burada yok. Shuttlecock yine bir top şeklidir biliyorsunuz. Badminton topuna shuttlecock diyoruz. Burada o da yok. Badminton topu. Dolayısıyla o da burada elimizde yok resimlerde. Arrow var mı? Ok var. İşte oklar burada. Hatta arrows, değil mi? Fazlası var. Racket, raket. Aynen Türkçe'de de zaten Raket. C yok sadece. Backpack de sırt çantası var mı? İlk resimde de o var. Demek ki iki tane fazladan resmimiz Goggles ve Shuttlecock'ı resmi olmadığı için eşleştirmedim. Bu şekilde 5 resim 10 puan hanemize yazıldı arkadaşlar. Evet, dördüncü soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Circle the correct answer. Doğru cevabı, doğru seçeneği yuvarlak içine alın diyor. 12 puan. Boxing, climbing, trekking. Bunlardan birini seçeceğiz. Is an indoor sport. Indoor ve outdoor arkadaşlar. In, iç, out, dış olduğu için indoor'u kapalı, outdoor'u açık alan olarak düşünebilirsiniz arkadaşlar. Indoor dolayısıyla içeride, yani kapalı alan sporu olan bunlardan hangisi? Tabii ki boxing olacak, değil mi? Şöyle altını çizsek yeterli olur sanırım. Climbing tırmanma ve trekking yürüyüş yapma outdoor, yani dış alan, açık alan sporlardır. Would you like to play or do or go? Rafting. Rafting ne yapılır arkadaşlar? Yapılır. <laughs> Play rafting olmaz. Go rafting de olmaz. Would you like to do rafting? Rafting yapmayı burada do fiiliyle kullanıyoruz. Our school team won. Won biliyorsunuz win'in geçmiş zaman hali, kazanmak. Kazandı diyor okul takımımız. Score seyirci, spectator seyirci. Score, skor zaten Türkçesi de. Kazanılmaz. Ne kazanılır? Madalya, medal kazanılır, değil mi? Swimming, skiing, baseball is a team sport. Team takım, takım sporu olan bunların içinde yüzme ve kayak değil tabii ki. Baseball bir takım sporudur. Takım halinde yapılır biliyorsunuz. The score was 2-1. Ne diyor? Turkey lost, draw, train the match. Şimdi draw zaten beraberlik, 2-1 beraberlik olmaz. Train zaten antrenman yapmak. Lost olur büyük ihtimalle. Demek ki deplasman takımıyız biz burada. Maalesef yani burada won olsaydı won da olabilirdi, değil mi? Kazanmak. Burada ama 2-1 ya kazanılır ya kaybedilir. Burada da lost uygun kelime olduğu için Turkey lost the match olacak. I and my friends always ne olacak arkadaşlar? Boxing ne yapılır? Yapılır, değil mi? Do boxing, play boxing, go boxing olmuyor burada. Do boxing doğru kelime olacak arkadaşlar. 12 puan bu şekilde hanemize yazıldı. Evet, 12 puanlık bir soruyla devam ediyoruz. Write the correct frequency adverb in the sentences diyor. Cümlelere doğru sıklık zarfını, frequency sıklık demek biliyorsunuz. Zaman zarfı olarak da kullanırız biz bu kelimeleri. Şöyle öncelikle bir bakalım. Never hiçbir zaman, Baktığımız zaman evet, az sıktan çok sıka doğru gidiyor diye düşündüm ama burada hani never hiçbir zaman, rarely nadiren, often sıklıkla, sometimes bazen, yani often'la sometimes'ın yeri hani şöyle söyleyebiliriz. Yıldız verecek olursak burada da öyle. Never zaten hiçbir zaman da hiç yıldız olmaz. Rarely nadiren de bir yıldız olsa, sometimes iki yıldız olur, değil mi? Bazen. Sonra often sıklıkla, usually genellikle, hani biz sıklıkla genellikle diyoruz ama hani usually biraz daha nedir? Often'dan daha kuvvetlidir. Always zaten her zaman olacağı için bir tane atladım mı ben burada? Bir ya iki kere iki yazmışım, ondan böyle oldu. Sometimes'dan sonra often 2, sometimes 2, often 3, usually'e 4 verirsek always'e de ne vermemiz gerekir? 5 yıldız vermemiz gerekir. Heh. Dolayısıyla şöyle bir bakalım. Jessica do gymnastic baktığımız zaman hiç yok. Dolayısıyla Jessica never does gymnastics, değil mi? Hiçbir zaman yapmaz. Jessica play basketball 4 yıldız vermiş. Usually, değil mi? Plays basketball. Usually plays basketball. Evet, üçüncü cümlede Jessica meets friends diyor. Bakıyorum tek yıldız. Neydi tek yıldız? Neye vermişiz? Nadiren, rarely, değil mi? Meets friends. Çok nadir arkadaşıyla görüşür. Rarely. Jessica rides a bike. Bakıyorum ride a bike 3 yıldız. Yani often, sıklıkla bisiklet sürer. Go hiking. Bakıyorum 2 yıldız. Bazen, değil mi? Yani nadirenin bir tık üstü. Jessica sometimes goes hiking. Son olarak da baktığımız zaman reads a book. Jessica en fazla, en sık yaptığı şey, yani her zaman, always diyeceğiz buna da. Jessica always reads a book olacak. Dolayısıyla sıklık tablomuzu bu şekilde doğrulamış olacağız arkadaşlar. 6 soru 12 puan hanemize yazıldı. Evet, son soruyla devam ediyoruz. Complete the paragraph according to simple present tense. Yani geniş zamana göre paragrafı tamamlayın diyor. Simple present tense'te arkadaşlar bilmemiz gereken şey şu.
Kişi şahıs zamirlerine göre ki onlar nedir? İşte ben, sen, o, biz, siz, onlar Türkçe'de, İngilizce'de I, you, ben, sen, o, he, she, it biliyorsunuz. He, she, it. Biz, siz, onlar da we, you, they olacak arkadaşlar. Şimdi I ve you da sadece yalın halde fiil kullanıyoruz. He, she, it'te verb artı s takısı ya da işte es takısı geliyor. Kelimenin gelişine göre mesela take sonu e ile bittiği için takes olacak değil mi? Ama wash yıkamak sonu h ile bittiği için washes e ile bağlamamız gerekiyor. He, she, it'te s takısı geliyor. We, you, they, biz, siz, onlarda da yine verb one yani birinci halini, yalın halini kullanıyoruz fiilin. Dolayısıyla hello, my name is Enes. I nokta nokta at a restaurant work diyor. Direkt fiilin yalın halini kullanıyoruz. I work at a restaurant. Ben bir restoranda çalışırım. But I not get up. Ne olacak? Dolayısıyla aynı şekilde olumsuz halde don't kullanıyoruz. He, she, it'te de ne kullanıyoruz? Burada do not yani kısaca don't. He, she, it'te de s hali, s getirilmiş hali doesn't kullanıyoruz değil mi? Olumsuz halinde, negatif formlarında da şunları kullandığımıza burada da yine don't kullanıyoruz. Biz, siz, onlarda, we, you, they'de bunu biliyoruz. But I don't get up early. Erken kalkmıyorum. I really love, değil mi? Yine I ile başladığım için ben severim. My job here. Buradaki işimi severim. I have two good friends, Mehmet and Ayşe. Mehmet. Şimdi iki arkadaşım var ama Mehmet'ten başlıyor, bahsediyor. Yani he, o. O restorantı ne yapıyormuş? Open, açıyormuş. Ne olacak? S takısı getireceğiz. He opens the restaurant every morning and he tidy, düzenlemek, the tables değil mi? Şimdi sonu Y olanlarda Y düşüyordu değil mi? Tidies the tables. Evet. Masaları düzenliyor. He like ama not eki var. Yani olumsuzu his job. İşini sevmiyor. Ne yapıyorduk? He, she, it'te olumsuzda doesn't kullanıyorduk. He doesn't like. Dikkat edin, S getirmiyorum çünkü S'i buraya koydum. Doesn't like oluyor. Yani burada fiilin yalın halini kullanıyoruz. Bunu da unutmayalım. Don't verb one, doesn't verb one. His job, işini sevmiyor. Ayşe always, Ayşe yani o, she olacak değil mi? She washes. Ne demiştik?
Bazı kelimelerde de es getirmemiz gerekiyor. Burada da wash öyle bir kelime. Washes the dishes. Ayşe her zaman tabakları yıkar. And clean the kitchen. Ne yapacağız? Cleans the kitchen. Mutfağı temizler. She not go. Ne diyeceğiz? Yine aynı şekilde doesn't, yapmadığı şey. Doesn't go home early. Eve erken gitmez. I usually, genellikle finish, şuraya yazacağım. Finish my work at 3 o'clock and ne olacak? Olumlu direkt meet'i direkt yazıyorum. Meet my friends at cafe. İşimi 3'te bitirir ve arkadaşlarımla kafede buluşurum. Dolayısıyla finish ve meet olacak. Çünkü zamirim, şahıs zamirim I burada. Dolayısıyla burada da uzun bir soru oldu. 22 puanlık ama hepsini doğru yaptık. Dolayısıyla sınavımızı da 100'e tamamlamış olduk arkadaşlar. Siz de umarım bütün sınavlarınızdan bu şekilde 100 alırsınız. Hepinize başarılar diliyorum. Kolay gelsin arkadaşlar.